Ben dedim
Araya gelin.
Tansu çok istiyor ya.
Neyi istiyorum?
Benle şeyi.
Yo ben sadece dedim.
Bak hiç böyle bir şey söylemedin.
Bir şey Bu arada öyle bir şey demedim ben.
Yani ilişki yaşamamı
Dedim ki senin dedim çok hani dedim.
söylemedim böyle bir şey. Sen algı var ya.
Azimli ya. Burada biriyle görmek istiyorum seni dedim.
Senin bu algı bükmelerin.
Luka'yla falan demedim bu arada.
Burak'tan uzak dur da kime gidiyorsan git gibi bir şey mi bu?
Bak yaptığını anlatıyorum. Tansu izliyor oradan. Gizem Luka'yı beğendi değil mi?
Evet.
Luka'yı beğendi. Sonra işte yani bence sen Burak'la mı olsan falan, Burak'ı mı düşünsen falan dedin.
Hayalini bile
Hayır, şey dedim.
Bana dedi ki.
Belki de benden kaynaklı değil Burak, hani belki Gizem'le alakalı bir de onu konuşun dedim.
Belki Burak Gizem'i istiyordur, aklındadır falan.
Aynen.
İstiyordur belki söyleyemiyordur dedi.
Kendimi konudan artık çıkartmaya çalışıyorum gerçekten, istemiyorum artık.
Çünkü rotayı yeniden oluşturdu Tuğba şu an.
Ciddi misin?
Sonra Tansu, burada Tansu'nun ne kadar her şeyin farkında olduğunu anlıyoruz. Ne dedin Tansucuğum?
Ben de şey dedim, okları şu an farklı yere yönlendiriyor. Luka'ya adım atacak.
Evet.
Çok zeki.
Sen böyle şeyler yapıyorsun.
Peki Luka'dan yana böyle bir şey var mı?
Sen algıları böyle oradan hop hop.
Bir şey söyleyeceğim, ben bu arada kimseye adım atmıyorum. Bir durun sakin.
Yaren'in Yaren'in
Sadece beğendim.
Tohum ekiyorsun.
Sonra söyleyeceğim sana.
Buraya nifak, şuraya nifak.
Hadi ya.
Sonra sula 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 3 gün. Aa, ben bir şey demedim.
Ah Ahmet
Sen var ya yere bakan yürek yakan sen var ya. Bombalarını bekliyorum Tuğba. Ama tarzın güzel yani, değişik. İzlemesi keyifli yani.
Şey komikti sabah günaydın.
Devamlılığı olan hikayeler var çünkü. Zeka gerektirir.
Şey dedi ya, rotayı ben bir çeviririm görürsün falan. Sabah dedi, o komikti.
Ama rotayı çeviremedi işte. Sorun da o.
Ama çok istiyor, ne yapayım, rota rota.
Sonra dediler ki rota sana bakmaz, rota sana bakmaz.
Ben dedim.
Rota sana bakmaz. <laughs> Sen dedin değil mi?
Ben de rotaya baktım.
Öykü Hanım, peki Luka'ya sordular mesela bu
Tuğba kandırmayalım birbirimizi.
Şimdi soracağız.
Artık evin en yakışıklısı Burak değil bu arada.
Hı.
Kim? Bu algıyı da artık yıkalım.
Luka diyecek şimdi.
Yok bence değil.
Kim?
Ozan.
Söyleriz bir gün.
Ozan mı?
Tuğba söyle.
Yok kalmış
Tuğba söyle. Yak bu yangını. Yak bunu. Tuğba yak bunu.
Yarına konumuz kalsın.
Lütfen yap.
Gerçekten her şeyi yakıştırırdım sana, enişteci olmayı yakıştırmazdım.
Ne diyorsun ya Elif?
Ne?
Elif yine kendi kendine hayaller kurdu. Yine şeyler diyor, anlamadım. Ne Ozan ya?
Evet.
Ozan demedim ya.
Kim? Söyle.
Şu an başka bir algı yaratılıyor.
Söyle söyle.
Tamam, Ozan değilse burada diğer çifti var zaten.
Luka da geldi, Ozan geldi. O zaman Luka.
Luka'dır o zaman.
Yoksa
Luka da söylemiyor işte.
Eniştem çağırıyor.
Beni sal abi, beni sal. Beni sal. Her an şey.
Koynumda yılan mı besledim ben? Sen dayak yemedin kuliste benden.
Sakin.
Saçmalamayın ya.
Herkes korkuyor Tuğba'dan.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam
Ya sakin olun. Niye böyle yanlış anlıyorsunuz? Çağrı
saniye.
Bir şey konuşacağım ya.
Ama bir şey konuşacağım ya Tuğba bir dakika. Yanlış hatırlamıyorsam Tuğba ilk geldiğinde Ozan'ı beğenmişti yani. Öyle.
Evet. Öyle mi?
Karakterini söyledi evet.
Evet, Tuğba da benim, Ozan da benim ilişkim var demişti yani.
Ya.
Yani
Gerçekten olacağım bunu.
Bugün söyledi zaten ya Tuğba.
Tuğba o kadar
Ben çok açık
Bugün yani.
Tuğba o kadar eski mi?
Yemin ederim Tuğba hatırlamıyordu bu söylediği sözü.
Evet,
O kadar eski mi lan Tuğba?
Tuğçe ile mevzu olunca ne oldu?
Ben o konuyu konuşmak istemiyorum ya. Hassas bir konu ya.
Hı.
O yüzden.
Peki Ozan'la konuşacak mısın?
Yani
Tuğçe'yle senin bir samimiyetin mi vardı ki?
Ya samimiyetim yoktu ama.
Ben sordum o soruyu.
Hani ben de gözlerimle gördüğüm bazı şeyler var ya şimdi.
Yanında gözlerinde gördüğün şeyler var ya.
Anlatamıyorum.
Çok bozmuyor.
O farklı bir şey ya.
ya. Bayılıyorum ya. Bu hafta yine seni yazacağım.
Yazmayacaksın artık değil mi diyecektim.
İnşallah.
Yani Öykü Hanım beğendiği tip Ozan ilk geldiğinde de söylemişti yani.
Bunu nasıl? Ben söylüyorum ya, açık sözlüyüm gayet.
Peki. Tamam. Her zaman açık sözlü.
Tamam o zaman evin en yakışıklısı Ozan mı?
Biliyoruz. Orada bir sıkıntı yok.
Oraya geliyor yani şimdi.
Herhalde.
Ben yakışıklı demedim ki Ozan'a. Karakterini
Tuğba'cığım tamam, konulardan bağımsız. Müsaade edin. Bir müsaade edin. Ozan'la da konuşmak istiyorsa konuşabilir.
Çok normal.
Tamam mı? Bunun için zamana ihtiyacı var belki.
Şey benim sana ne ya?
Rahat bırakın. Sadece ben evin en yakışıklısını öğrenmek istiyorum.
Adamın kendi kararı yani,
Sana göre.
Söyleriz Öykü Hanım.
Hayır şimdi söyle.
Yok ya.
Yok yok söyle.
Öykü Hanım soruyor, biz değil.
Merak ediyoruz ya.
Değişmeden hemen.
Peki. Tuğba rota yeniden oluşturuyor. Luca ne düşünüyorsun?
Öykü Hanım, şu an birini tanımak istemiyorum.
Güzel. Peki.
Şu an ama dedi. O da bir şey.
Bak işte ben birini tanımak istemiyorum.
Nasıl yani?
Genel.
Şu an.
Ama şu an dedin işte o da iyi bir şey diyorum Tuğba'ya.
İşte yarın öbür gün mesela ben burada birini tanıdığımda yine bir yerden çekilecek bir laf.
Bir gala geçsin mi diyorsun?
Öyle bir şey demiyorum. Hiçbir zaman öyle bir derdim olmadı biliyorsunuz.
Peki birini mi bekliyorsun?
Bana öyle geldi biraz.
Yani sonuçta sürekli burada insanlar değişiyor ya. Yeni gelen biri.
Yeni birini bekliyorum.
Olabilir.
Ay şunu da hatırlatayım ama ikinizin de koruması yok yani.
Efendim?
İkinizin de koruması yok bu arada, onu da söyleyeyim.
Biliyorum evet.
Yani dışarıdan gelenlerin koruması olmuyor biliyorsunuz. Yeni gelmiş olsanız da.
Biliyorum.
Daha doğrusu geri gelmiş olsanız da.
Yeni gelmedik Öykü Hanım.
Kartları siliniyor mu?
Efendim?
Kartları.
Evet. Kartlar siliniyor.
Kartınız var mıydı? Vardı değil mi?
Vardı da kart.
Daha yolu da vardı değil mi? Tek kart değil miydi?
Aynen. Yani kartlık bir durum olmaz.
Ortak aldığınız.